Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine size güzel bir model anlatacağım inşallah, Allah izin verirse. Modelimiz bakın bu şekilde. Çok zarif, hoş. Her türlü örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz güzel bir model. Arkası ise bu şekilde. Modelimiz 6 artı 4 ilmekten, toplamda 10 ilmekten kuruluyor. Modelinizi kurarken bu şekilde hesap edebilirsiniz. Ben 32 tane ilmek attım. Birer tane kenar ilmek, 3 tane de 1 2 3 tane de model anlatacağım size inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bu modelime dahil değil arkadaşlar. Bunu hemen baştan belirteyim. Şöyle alalım. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3 4 5 6 tane ters ilmek. Bu arada giden şu ters ilmeklerimiz ve ipimi arkaya alıyorum. Bir ilmeği bırakıyorum. Diğer ilmekle bükme yapıyorum. Yer değiştiriyorum. Ve ikisini de düz olarak örüyorum. Hemen yandaki iki ilmeği de aynı şekilde bu sefer arkadan giriyorum. Bir arkadakini sağ şişime alıyorum. Diğerini sol şişime. Aynı şekilde yerlerini değiştiriyorum. 1 2 3 4 5 6 tane ters ilmek örüyorum. Bir tane bırakıyorum, diğerini sağ şişime alıp tekrar sol şişime takıyorum. 1 2 tane düz, diğer ikinci ilmeği de iki ilmeği de aynı şekilde yerlerini değiştiriyorum. Dıştaki ilmekleri içe, içtekilerini dışa alıyorum. Bükme yapıyorum. Birini sağa büküyorum, birini sola. 1 2 3 4 5 6. 6 tane ilmek ördüm. Sonda 5 tane ilmeğim kaldı. Bir tanesi kenar ilmek, 2 4 tanesine bükme yapacağım. Bu şekilde bir ikisini de düz olarak örüyorum. Diğerini de Yine aynı şekilde düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi örüp dönüyorum. Arkada ise herhangi bir işlem yapmıyoruz. Tamamen ters olarak bu şekilde ters örgü örüyorum. Evet. 1, 2, 3 tane model uyguladım burada. İkinci sıradayım. Kenar ilmeğimi ördükten sonra 1, 2, 3, 4 tane ters ilmek örüyorum. Bu sondaki iki ilmeği birini bırakıyorum. Diğerini sol şişime aldım. Her ikisini de düz olarak örüyorum. Sondaki bu iki ilmeği aynı şekilde yerlerini değiştiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ters ilmek ördüm. 6 ters ilmekten sonra sonda kalan bu iki ters ilmeği bu şekilde yerlerini değiştiriyorum ve düz olarak örüyorum. Sondaki bu iki ilmeği yine değiştiriyorum. Mümkün olduğu kadar yavaş yapmaya çalışıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ters ilmek. Bu iki ilmeğin yerini değiştirdim. 1, 2. Modelimiz bu 4 ilmek üzerinden yürüyor. 1, 2 tane ters kenar ilmeğimiz. Evet, modelimiz bu şekil. Arka sıradan örüp geleceğim. Evet. İşte tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimiz 1, 2 tane ters ilmek örüyorum. Sonda 2 tane ters ilmeğimiz kaldı. Çıkartıyorum. Yerlerini değiştiriyorum.
Ve düz olarak örüyorum. Aynı şekilde bu sondaki iki düze de aynı işlemi yapıyorum. 1 2 3 4 5 6. İşin mantığını, bu örgünün mantığını anladıktan sonra gerçekten kolay olduğunu siz de göreceksiniz. Örmesi de keyifli. 1 2 3 4 5 6. 6 ilmekten sonra sonda 2 tane ilmeğimiz var. Bu ikiyi de yerlerini değiştiriyorum. Bu sondaki 4 ilmeği uygulamıştım. Şimdi 1 2 3 4 tane ters ilmeğimiz oluştu ve modelimiz kaydı. Bakın ikişer ikişer sürekli sağ tarafa doğru modelimiz kayıyor. Modelimizin mantığı bu. Her sırada 2 ilmeği sağ tarafa doğru kaydırıyoruz. Son bir sırayı göstereceğim. Evet. Bu sıra arkayı örüp geleyim. Evet. Bu sıra son sıramız. Kenar ilmeğimi örüyorum. Ve burada iki tane ters ilmeğim var. Bu iki ilmeği yer değiştiriyorum. Hep işlem aynı. Sürekli sağ tarafa doğru kayıyor. İkişer ikişer 6 tane, arada 6 tane ters ilmek örüyoruz. 2 4 6. Sondaki bu iki ilmeği sağ tarafa doğru büküyorum. Diğer ilmeği sola büküyorum. Bu düz ilmeği sol tarafa büküyorum.
1 2 3 4 5 6. Hemen bu üstteki ilmeği sağ tarafa, diğerini sol tarafa büküyorum. 1 2 3 4 5 6 ve bir tane kenar ilmeği. Modelimiz bu kadar. Şurada göstermek istiyorum. Bakın burada başladığımız burada sonuna kadar örüyoruz. Sürekli 2 2 değiştiriyoruz. Modelimiz büyüdükçe bu şekilde kayıp gidiyor. Sadece bu kadar. Şu tabanda yaptığımız işlemin aynısını buraya uygulayacağız. Arkadan örüp geleceğiz. Bu sefer buraya yeni bir model açacağız. Bakın bura bittikten sonra buraya açılıyor. Bu taraf bitiyor. Buradaki bu tarafa doğru kayıyor. Evet, dediğim gibi örgümüz sadece bu kadar kolay ve güzel bir model. Örecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.